Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla başkanlık koltuğunu temsili olarak ortaokul öğrencisi Doğa Günaydın'a teslim etti. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramlarında geleneksel hale gelen çocukların temsili olarak yönetici koltuğuna oturmaları töreninde Milas Belediyesi Başkanlık makamına 13 yaşındaki Merkez Ortaokulu 7. sınıf öğrencisi Doğa Günaydın oturdu. Müdürlerden çalışmalar hakkında bilgiler aldı. Annesi Burcu Günaydın, babası Burçhan Günaydın ve Merkez Ortaokulu Müdürü Erdal Ayaz'la birlikte başkanlık makamına gelen Doğa Günaydın, Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz'a çiçek takdim etmesinin ardından görevine başladı. Çocuk oyun alanlarının artırılması, Milas'ın tarihi yapısının korunması ve daha yeşil bir Milas için çalışmalar gerçekleştireceğini belirten Başkan Doğa Günaydın, birim müdürleriyle de telefon görüşmesi gerçekleştirerek çalışmalar hakkında bilgiler aldı.